Niğde'mizi kentimizde icra edilecek sosyal ve kültürel etkinliklere ev sahipliği yapabilecek modern bir kültür merkezine kavuşturduk. Yeni Niğde Valilik binasının yanında hizmete giren kültür merkezi uzun yıllar kentimize hizmet verecek. Nigde Belediyesi bünyesinde kurduğumuz şehir tiyatrosunda ise çocuklar ve yetişkinler için ayrı ayrı kurslar düzenledik. Şehir tiyatromuz perdelerini araladı ve ilk gösterimleriyle göz dolduran oyuncularımız profesyonel tiyatrocuları aratmadı. Nigde Belediyesi olarak ayrıca halk korosu kurarak müziği her alana yaymanın gayreti içine girdik. Sanata ve sanatçıya verdiğimiz destek artarak devam edecek. İlimizde kültürel, sanatsal, sosyal ve sportif etkinliklere daha çok önem vereceğiz. Niğde'mizi festivaller kenti haline getireceğiz.